Tavşan, Lego, bir, kuş.
Hadi toplayalım. Sonra sürprizleri dökeyim ben.
Bulguru mu?
Evet.
Hadi bakalım. Hoppa.
Hadi. Oy.
Otur ama otur, otur, otur.
Oturdum. Aynen.
Kim bulmaya başlasın?
Önce ben sonra ben.
Tamam. Ama elimizle mi arıyoruz ya?
Evet.
Sen biraz mızıkçılık yapıyorsun bence.
Aa.
Wissper'ı buldun Nil. Bravo.
İstersen ben, bu ben olayım.
Bu sen misin?
Evet.
Tamam, sen burada bekle o zaman Nil.
Tamam.
Ay, tutamadım. Ayakta mı beklese?
Olur. Şimdi sıra sende.
Hop.
Penguen de sen ol.
Penguen ben mi olayım?
Evet. Büyük olan da babam olsun.
Hmm, ben Wissper'ı oturtamadım Nil. Heh, şimdi durdu böyle.
Kazan.
Neyse.
Kazan. Hadi sürprizleri kazan.
Ben mi kazanayım?
Evet ben kazandım çünkü sürpriz.
Ay tamam.
Hadi bakalım ne kadar. Ne bu?
Bakalım pengueni bulabilecek miyim? Aa,
Sana yardım etsin.
et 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 tutamadım. Et et et. Olmadı, yine olmadı. Burada bir şey var Nil. Ve kediyi buldum. Ve ben de kazandım.
Hadi.
Şimdi sıra sende. Otur istersen.
Aa, şurada bir şey var.
Aa, ne acaba?
Dur göstereyim sana. Ne var?
Beni buldun Nil.
Evet seni buldum.
Aa, beni buldun. Ben karlardan gelen bir penguenim. Ve bakalım başka neler var, neler.
Büyük olan da babam.
Ne? Büyük olan mı?
Evet büyük olan da babam.
Hangisi büyük?
Büyük bir, bir şey var ya o babam.
Buzdolabı mı?
Hayır. Koala gibi bir şey. Hı hı.
He, bambu yiyen.
Evet ben büyüyen babam.
He, tamam. Dırı dırı dırıt.
Senin ne var?
Dırı dırı dırıt.
Dur. Ne var? Ne buldun?
Bilmiyorum, bir şey buldum. Burada bir şey var.
Ne var?
Aa, alamadım ya. Biri bana yardım etsin.
Dur yardım edeyim.
Winx bebeği buldum. Çok mutluyum şu an. Winx bebeği kim olsun?
Bebeği de alam olsun.
Tamam.
Nil, ben bir şey daha buldum galiba.
Ne bu?
Aa, Tomcik tavşan. Bu kim oldu?
O da bebek oluyor.
Parla mı acaba?
Pahalı olsun, evet.
Ay, Parla bebek.
Hı hı.
Hmm.
Anne bebekler kurdele takan pahalı olsun diyorum. Kurdele tak.
Dı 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 dı. <laughs>
Bir de pahalı. Şimdi
Sürpriz kaldı mı acaba?
dur yardımcı olayım.
Aa,
Bir maymun bebeksi. Sırası, sırası bende.
sıra sende artık, ben çok yaptım. Ne kaldı ki? Tavşan, kedi, Wissper, ruj kalmış ve ruj.
Anne hadi başka bir sürpriz daha bulalım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Yardım eder misin? Bir şurada bir şey var.
Aa, alamadın mı?
Evet.
Of, ben
Çok zorlanmıştım.
çok mu zorlandım? Aa, gel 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 bana yardım et. Tut tut tut. Bir, iki, üç.
İki, dur ben sayayım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ve Enchantimals ayakkabısı.
Enchant.
Çak bakalım. İki elle çakalım hadi.
Anne bir sürpriz daha var.
Ya ama bitti ya. Şimdilik bitti. Bay bay yapalım. Sonra tekrar bulalım, olur mu?
Bye bye.
Bay bay.